Çok cici şeyler aldık.
Bu ikisi de oluyor mu?
Evet. Değil mi? Beyefendi mi yapmış bunu?
Ben yaptım onları.
Sen yaptın.
Aynen.
Evet. Çok güzel yaka iğneleri.
Yani demek istiyorum ki benim yaptıklarım çok satıldığı için burada göremiyorsunuz.
Öyle mi?
Ben de öyle anladım da ya.
Ha.
Nasıl?
Benim seramik ve cam diye geçiyor tabii Mimar Sinan'da.
Seramik.
Şu an nerede çalışıyorsunuz?
Şu an kendi özel atölyem var. Bir yerde bir fiil çalışmıyorum.
İstanbul'da, Ankara'da.
Evet. İşte İstanbul'da.
İstanbul'da.
Bize denk gelmiş. Seramik camı birleştirdiler. Tam bizim zamanımızda.
Sizin zamanınızda.
Heh.
Hmm.
Aynen.
2 yıl boyunca biz okuduk. Seramik ve cam olarak aynı şekilde.
Tekrar ayırdılar.
İsteyen cam, isteyen seramik, isteyen seramik cam olarak devam etsin dediler.
Seç. Ha.
İsteyen istedikleri yere geçti. O şekilde devam ettik. O zaman geçmişte de mi vardı bu seramik cam olayı?
Tabii tabii Mimar Sinan'da hepsi seramik ve cam.
O bizim ha sürekli öyle.
Hiç ayrı değil.
Hiç ayrılmadı.
Ha tamam. Tamam.
Sonrasında hikaye şeye başlıyor. Seramiğin ayrı, cam dersini ayrı alıyoruz. İkisini haftalar içerisinde bölüyorlar ve beraber götürüyorlar.
Heh, bizim de öyleydi. Ama biz çok zorlandık. Bir de sırlar, işte felspatlar bilmem ne onlar bunlar hepsi
Ya aslında zorlanmak
E şimdi kimya okuyorsun bir yerde.
birbirine girdi. Aynen.
Öbür, <laughs> aynen.
Yetmiyor, mümkün değil ya biz.
tamam.
Şey alanlaşma şöyle endüstriyel veya artistik seramik seçiyorsun. Son 2 sene bizdeki alanlaşma öyle Mimar Sinan.
Aynen öyle oluyor.
Aynı değil mi? Tamam.
Aynen.
Doğru, çok daha fazla cam içine girebilirsin. Olabilir yani.
Cam iyi olmadı mı? Cam yapıyorsun sonuçta cam
Seçmem tabii ki benim için çok iyi oldu.
Ama
Ha.
İyi ki geçmişiz yani.
Artık camı seçti. İyi ki de geç.
Şimdi kişiye göre de değişir. Hani çok istiyor, ikisini birleştirip çok harika şeyler de çıkartıyorlar. Hani bunu kötü anlamda
çıkarıyor. Evet.
Yapan var yani.
demiyorum.
Ha.
Ama şimdi yetişemiyorlar. Bakıyoruz bazı öğrenciler yetişemiyor. Şimdi
Hayır, atölye olarak da öyle iki ayrı fırın bakmayın.
Ya 4 yıl çok sınır.
Birinin cam fırınındaki o şey sistem farklı seramikle.
tabii tabii tabii.
Yani o kadar büyüyüp ikisini de yaparım dediğin zaman çok fazla para harcayıp çok acayip bir atölye kurman lazım.
Yani.
Yani cam bambaşka çünkü.
Yarım ondan yarım ondan hani birbirine karışıyor. O onun sınavına gidiyor. Oradan çıkıyor cam sınavına gidiyor.
Çok zor.
Aynen, evet, evet, evet.
Çok zor. Hani başlangıç öğrenmek için de çok zor.
Çok zor.
Sizin resim miydi?
Resim aynen.
Ha, sizin hangi üniversite sizinki?
Anadolu aynı.
Anadolu'da aynı ikimiz de.
Aynı
Aynı sizin.
Aynen. Resim, dijital çocuk kitapları resimliyorum.
Ha, çok güzel.
Kaş Belediyesi'nin boyama kitaplarını bazen yapıyorum.
Hmm.
Bir de ünlü bir estetisyen var, Süleyman Taş. Onun Amerika'da satılan bir kitabını resimlemiştim. Mecbur illüstrasyon, geleneksel sanattan biraz kopmuş oldum.
Hmm. Hmm.
Ama sulu boya ressamıyım aslında. YouTube kanalım falan var. Orada eğitim videoları çekiyorum. Sulu boya üzerine genellikle.
Bir de şey yaptık.
Ne maşallah.
Miss Turkey'in kıyafetlerini tasarladık.
Aa, güzel.
Aa, güzel. Kıyafetleri tasarlayamadım
Biz sizin
Ha.
ama <laughs> çizimlerini bana gönderdiler.
bu şeyden takılan sanattan ulaşabiliyoruz değil mi?
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Evet. Miss Turkey'in kıyafetlerini arkadaşım ve Nişantaşı'nda bir ekipleri var. Onlar tasarlıyorlar. Ama çizim konusunda bana yönlendiriyorlar. Onlar bana anlatıyor, ben çiziyorum.